Bak işte bir kırmızı daha hocam.
Ya hiçbir şey,
Şöyle kırmızımızı alalım, dışarıya alalım. Ya ne sarısı beynin hakem senin ya. %100 golümü iptal etti ya.
şey yapmadım abi. Hiçbir şey yapmadım ya.
Bırak izlesin bırak.
İzle.
Geçme bırak. Bak şuna bak şuna bak. Baba hiçbir şey yapmadım diyor bak. Hiçbir şey yapmadım dediği şey.
Ayağına bile değmiyor ayağına.
Lan sus lan. Adam yerde çime takılıp da mı düşüyor? Şımarık.
Böyle.
Öyle. Öyle. Tamam mı? 3-1 alırım maçı. 4 maçın bir tanesini yendi arkadaş. İstatistiğe bakalım. İstatistikte de ben öndeyimdir de. Allah Allah. Bu işte bir terslik var. Gerçi bir